Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün ben yani benim bir gün nasıl geçiyor benim videom yani ben de bir gün nasıl geçiyor. Abim lazım yanımda. Ha, oyunda mı? Bakayım. Evet. Ha, oyunda. Nerede abim? Alo, gelsene. Gelmedi. Aa, burada. Arkadaşlar ben biliyorum niye küçüğüm. Çünkü 10 yaşındayım yani bu yüzden küçük yani kılına girmem lazımdı. 10 yaşındayım ama 11'e giriyorum. 8. Ya işte. Arkadaşlar ben de bir gün nasıl geçiyor? Tamam arkadaşlar, sabahtan başlayalım. Abi lütfen gel. Abimin o iki tane oda yok ya. Abim başka odada uyuyor. Ve bak arkadaşlar, sabah kalkıyorum. Camping mi? Sabah kalkıyorum. Sabahtan başlayalım arkadaşlar. Ya çık benim efekt laptopumdan. Söyleyeceğim. Çık. Çık benim laptopumdan. Niye dondun? Oyundan mı çıkacak? Elmam var burada hep yiyor. Arkadaşlar tam başla. Ne diyor? Öf. Aa, beni diyor. Aa. Beni Roblox ya Roblox. Beni takip etmeyi unutmayın diyor. Arkadaşlar evet arkadaşlar çok önemli. Onun adı Berk Reis. Burada uyuyayım da para geliyor. Arkadaşlar adı Berk Reis. Evet. Berksa yazabilirsiniz. Belki Berk Reis çıkar. Ama Berk Reis yazın. Evet arkadaşlar, Berk Reis. Teleport yapalım bir. Takip etmeyi unutmayın. O benim abim. Abim, evet biliyorsunuz. Arkadaşlar tamam, başlayalım. Birinci videom. Abicim sen odana gitsene. Neyse kalkıyorum arkadaşlar. Sabah gidiyorum. Kalkıyorum. Ne, tuvalet neredeydi? Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Sabah kalkıyorum. Boyumu, dişlerimi fırçalıyorum arkadaşlar. Ha, fırçalamadan önce bir gidiyorum. Masaya böyle yanlış yaptım da. Mesela şurada pizza var. Mesela şöyle koyalım.
Gidersem yemeğimi yiyorum. Yiyelim. Susadım ama ben yemek yiyorum. Neyse arkadaşlar. Sonra gidiyorum tuvalete. Gidip dişlerimi fırçalıyorum. Fırçaladıktan sonra laptop'tan şey yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar korona zamanı var ya. Laptop'tan ders çalışıyorum. Şöyle laptop, iki laptop yaptım. Budur, evet, böyle bir laptoptu. Gidersek. Evet arkadaşlar, abim de yapıyor, kendi odasında yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar nerede oturak? Oturuyorum. Açıyorum telefonumu. Çekiyorum videomu. Ha, yani videomu yayınlıyorum. Ha, videomu yayınlıyorum. İnternete gidiyorum. Efektleri yapmaya başlıyorum. İnternette. Ha, tam olarak bazen yapıyorum. Televizyon aslında yalan. Yani odamda gerçek değil bu. Oyun yani, odama televizyon yapmak istedim sadece. Arkadaşlar sonra gidiyorum. Zamanım varsa böyle bazen böyle dışarıda oynuyorum. Abimle oynuyorum dışarıda. Nereye gitti bu? Abim. Sonra arkadaşlarımla oynuyorum böyle oynuyorum. Sonra eve gidiyor. Hayır. Abim inşallah şeydedir. İnşallah evimdedir. İnşallah evimdedir. Dışarıda oynuyorum. Sonra gel akşam oluyor arkadaşlar. Ne yapacağım biliyorsunuz. Oturuyorum. Akşam yemeği yiyorum. Aslında sabah kahvaltı sandviç olacaktı. Akşam yemeğimi bitirdikten sonra yukarı çıkıyorum. Yani odaları hep karıştırıyorum. Sandalyeye oturuyorum. Telefondan video çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Sonra çektim. Videoyu kaydediyorum. Çektikten sonra Uyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Faruk mu? Adını Faruk mu koydun abi? Ha, Faruk gelmiş. Ha, box. Arkadaşlar artık daha alamazsınız. Sadece bir şeyde yetenek diyorum. Bir tane şansınız var almak için arkadaşlar. Kanalıma like, abone ve adınızı yazın. Hangi pet istiyorsanız onu da yazın arkadaşlar. İstediğiniz pet alabilirsiniz. Çünkü bayağı petim var. Ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Zil tuşu var ya. Onları mesela yani her video kaçırmayın diye onu yapıyorum. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Ne diyor bu? Pet pet pet. Sana pet. Pet diyor. Tamam galiba bu benden pet istiyor. Buna bir pet verelim. Öf. Açsana ya pet. Bu. Buna bir bunu verelim. Arkadaşlar kanalıma like, abone olmayı unutmayın ama ve hoşça ve görüşürüz. Buna vereyim de.
Petini geri vereyim mi?
Hadi hayırlı olsun. Arkadaşlar görüşürüz.